Evet, seçilmeme ihtimalim seçilme ihtimalimden daha yüksek. Ama benim zaten kamuoyu önüne çıkıp topluma vermek istediğim mesaj da bu. Biz H D P'nin ikinci turda kilit olmasını istemiyoruz. Bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu, diğer tarafta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Erdoğan aday olarak Türk milletinin karşısına çıktığında, ikinci tura kaldığında H D P'nin yani Kandil'in istediğini yapmak zorunda kalacak. Peki bu bir ulvi amaç değil midir? Türk milliyetçileri olarak bir araya gelsek, en az H D P kadar oy alsak ne Erdoğan'ın ne Kılıçdaroğlu'nun H D P'ye, Kandil'e ihtiyacı olmayacak. Bu soruyu soran arkadaş kendine şu soruyu da sor. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü senesinde Atatürk'ün koltuğuna oturacak müstakbel Cumhurbaşkanı H D P'nin, Kandil'in şartlarıyla mı Cumhurbaşkanı olsun, Türk milliyetçilerinin desteğiyle mi olsun?
Yapacaksınız mecliste?
Şunu söyleyeyim, bir defa biz son Kemal Kılıçdaroğlu'nun desteğimizi açıkladıktan sonra en fazla şunu söylüyoruz. Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bu çok açık. Fakat çok altını, altını çok ısrarla çizdiğimiz bir şey var. Evet, anahtar güç olacağız. Bu zaten e, hani şu ana kadarki bütün verilerden de ortaya çıkıyor. Bunu da istiyoruz. Neden istiyoruz? Yasaların yapılması, yani güçlü demokrasinin, yerel demokrasinin e, yerleşmesi için. Yaşadığımız yıkım ve felaketler sisteminin kalıcı çözümler üretecek.